Çoğunlukta ve Bursa'da diğer
Bursa'da Keles Kocayayla Pazar günü Türkiye'nin en güçlü boğalarının güreşine sahne olacak.
bunun akabinde de Bursa'da Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı.
Organizatör Mahir Gülseçkin tarafından düzenlenen boğa güreşleri bu yılda binlerce seyircinin katılımıyla gerçekleştiriliyor. 4 Eylül Pazar günü Kocayayla'da düzenlenecek etkinlikte Bursa, Artvin, Aydın, Muğla, Denizli, Erzurum ve Rize'den gelecek 34 boğa arenaya şampiyonluk için çıkacak.
Boğalarımız, bizim gelen boğalar genelde şampiyon olmuş boğalar kategorilerinde. Bunlar kendi kategorilerinde aynı insan kara kucak ve yağlı güreşler gibi kiloya göre güreş yapılıyor. Ve boğa güreşlerinde biz en önemlisi hayvanlarımıza değer veriyoruz ve boynuz kontrolü yapıyoruz. Kesinlikle birbirlerine zarar vermiyorlar. İnsanların boks maçında birinin gözü şişebiliyor ama bizde öyle bir şey olmuyor.
Gülseçkin, bu yıl dördüncüsü gerçekleştirilecek festivale tüm Bursalıları davet etti.
Hafta sonu pazar günü piknik yasağı biliyorsunuz kalktı. Mangalını yakabilecekler. Bütün Bursa'da yaşayan hemşehrilerimiz eşini, ailesini, dostunu alarak hemşehrilerimizi festivalimize bekliyoruz.